Her yeni güne yeni planlarla, yeni umutlarla uyanıyoruz. Peki ya bugün son günümüz olsaydı ne yapardık? Bugün son gününüz olsa ne yapardınız?
Yemek yerdim.
Ne yerdin? Ne yerdin mesela?
Hamburger ya da köfte, patates. Makarna.
Son günü ağır şeylerle mi geçireyim istiyorsun?
Evet. Ya daha çok sevdiğim şeyleri ağırlıklı yemek isterdim.
Ben çalıştım bugün. Bu hafta. <laughs> Çalıştım abicim. Şimdi işe çıktım.
Gezmeye gider, tatile giderdim.
Nereye?
Antalya.
Bilmiyorum, çok ani oldu. Düşünmem lazım.
Biraz düşün.
Herhalde salıncağa oturup şey içerdim.
Hiç son günümüzmüş gibi yaşamıyoruz değil mi?
Aynen. Öyle biraz aslında da işte. Herkes rutin. Dünya hali işte.
Bugün son gününüz olsaydı ne yapardınız?
Hiçbir şey yorum yapamam ben ya.
Hiçbir şey yapmazdım herhalde. Full paso uyurdum yani.
Son gününü uyuyarak mı geçireceksin?
Bence en güzel <laughs> aktivite.
Sen ne yapardın?
Ben büyük ihtimal bir an önce Çanakkale bileti alıp Çanakkale'ye giderdim. Burada ölmek istemiyorum.
Ne yapardım son günüm olsa? <laughs> Vallahi şaşırdım kaldım yani. Ne yapardım? Sevdiklerimle herhalde biraz daha vakit geçirirdim. Başka?
En çok kimi seviyorsunuz?
Sevdiklerimi. Sevdiklerim. <laughs>
Hani oğlum, eşim, torunum.
Hepsini de seviyoruz. Sevdiklerimizi severiz. Onlarda ayrım olmaz, evet.
Bugün son gününüz olsa ne yapardınız?
Son günüm olsa ne yapardım? Kelime-i şehadet getirirdim bolcaya. <laughs> Vallahi bir aklıma gelmedi bir şey.
Bugün son günüm olsa ne yapardım? Kızımla vakit geçirirdim herhalde.
Şu an olduğu gibi.
<laughs> Şu an olduğu gibi. Çok ani yakalandık ya.
Bugün son gününüz olsa ne yapardınız?
Valla bunun için uzun süre düşünmem gerekiyor. <laughs> Şu an ani cevap veremem. Teşekkürler.
Bugün son gününüz olsa ne yapardınız?
Kebap yerdim.
Kesinlikle pizza yerdim ben de. Kolay gelsin.
Son günüm olsa ama. Vallahi iyiyim ya şu an aslında. Son gün için güzel bir gün yani. Sıkıntı yok.
Neler yaptınız? Nasıl geçirdiniz günü?
Alışveriş yaptık. Ailece.
Ne kadar masrafa girdiniz son günde?
Vallahi 1000 lirayı falan bulur herhalde. Okul alışverişi.
Luna Park'a giderdi.
Hangi oyuncağa binerdin?
Atlı karınca.
Hiç binmedin mi?
Binmedi.
Olsa ne yapardınız?
Dünyayı gezerdim.
Bir günde.
Evet. Yani Türkiye'den çıkmak isterdim muhtemelen.
Hırsızlık yaparım abi.
Ne soyardın?
Kendi evimi soyarım.
Çok mu mal var evde?
Bilmiyorum. <laughs> Annemden habersiz her şeyi yaparım.
<laughs> Nasıl son gün diye bir şey de diyemezdi.
Akşamına da koyar giderim.
Bolca kahkaha atardım. <laughs> Gülmek çünkü çok değerli bence.
Hiçbir iş yapmazdım.
Yan gelip yatar.
Düşünür düşünür ölürdüm. Ne yapacağım başka?
Düşünmekten ölen adam.
<laughs> Evet.
Kavun satardım.
Onu her zaman yapıyorsunuz zaten. Son gün için böyle daha güzel bir şey.
Ne yapardım? Namaz kılardım, dua ederdim, camiye giderdim. <laughs> Başka ne yapabilirim? En güzel nasıl yaşarsan öyle yaşamaya çalışırdım. <laughs>
Annem.
Bugün son gününüz olsa ne yapardınız?
Valla ne yapayım?